Selamun aleyküm canlar. Bugün ben ben bile inanamadığım bir şey keşfettim. Hatayla her şey bulunurmuş ya. Bazen böyle oluyor. Keşfetmek şeyleri bazen hatayla olabiliyor. Bilim dalında da öyledir. Ben de mutfakta dün e, pirinç pilavı yapmıştım. Et suyuyla. <laughs> Et suyu sandım daha doğrusu ama meğer turşu suyu koymuşum. Ayırdığım bir turşu suyu vardı, onu kullanacaktım. Çok ideal bir suydu, atmak istemedim. Ondan sonra bunu yanlışlıkla et suyu zannederek turşu suyun içerisine ilave edince pirinç pilavım çok şahane oldu, lakin ama tuzlu ve ekşi oldu tabii ki. Ve ben ne yapabilirim diye düşündüm. Bugün bunu değerlendirmek adına pirinç kattım, kornişon kattım, kapya biber kattım, birazcık domates ve yeşil biber katarak, biraz daha limon sıkarak mükemmel bir salata elde ettim. Arkadaşlar, size fikir olsun diye söylüyorum, bir şeyleri bence süper bir salata keşfettim. Lezzeti çünkü gerçekten süper oldu. Türkiye'de de çok yemek atılıyor ve ben bundan dolayı çok çok üzülüyorum. Yani atılmaması gereken ürünler bunlar. Bakın, başkası olsa elbette bunu atardı. Çünkü salata kıvamında ekşi bir şey olmuştu. Ve ben bunu tabii ki salataya dönüştürdüm. Çünkü en yakın olan şey oydu. Lezzeti gerçekten süper oldu. Tavsiye ediyorum. Asla ve katiyen evinizde hiçbir şey atmayın. Değerlendirin. Aklınıza